Merhaba arkadaşlar, Süper Kahramanlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok istemiş olduğunuz Toros testini yapacağım. Şimşekçim hazır mısın?
Hazırım örümcek. Ama önce testi ben yapsam nasıl olur?
Aslında olur. Önce sen yap, sonra ben yapayım, ne dersin?
Olur dostum, harika olur. Evet, Toroslar da çok güzelmiş. Bakalım ne kadar iyi gidiyorlar. Köy yolunda anlayacağız. Ama önce teste ben başlıyorum. Örümcekçim, geri sayımı başlatır mısın?
Başlasın dostum, hadi startı verdim.
O zaman başlıyorum. Şu parkurdan atlayalım. Çok güzelmiş. Dağ yollarına bayılıyorum ben. Harika bir yol. Süpermiş burası ya. Evet, uçurumdan aşağıya doğru atlayacağız şimdi. Çok güzel. Evet, çok güzel. Şuradan gidelim. Gerçekten zor yollarmış. Toroslar bu yollarda nasıl gidiyor arkadaşlar? Ben zor gidiyorum yani. Evet, şuradan aşağıya. Çok güzel bir parkur. Uçuş yapmak istiyorum ama olmaz. Zamana karşı yarışıyorum sonuçta. Bakalım kaç dakikada aşağıya ineceğim. Ana caddeye kadar gideceğiz arkadaşlar böyle böyle. Harika bir yol, harika. Evet. Şuradan dönelim. Baba. Örümcekçim, beni duyuyor musun? Havalar nasıl orada?
Dostum havalar çok iyi burada. Hala seni bekliyoruz. Aşağıya inemedim ya. Çok komiksin yani. Bu kadar zaman oldu. Halen aylak aylak dolaşıyorsun. Oo, ben çoktan aşağıya inmiştim.
<laughs> Seni de göreceğiz dostum. Çoktan aşağı inmiştin ha. Bu yollar öyle zorlu ki sana anlatamam. Halen inemedim ben aşağıya. Öyle kolay değil, oradan atıp tutmak olmuyor örümcekçim.
Ya McQueen'cim yapma böyle şeyler ya. Sen yaşlandın bence. Artık araba mezarlığına gitsen iyi olur. Halen inemedin. Bak saat kaç oldu? Neredeyse iki dakika oldu. Halen aşağıya inemedin.
Örümcekçim, birazdan görürsün kimin inip inemeyeceğini. Göreceğiz. Evet, şuradan itibaren bir basayım da gaza sen gör. Tozuma bile yetişemeyeceksin, tozuma. <laughs> Az kaldı. İniyorum şimdi. Evet. Şuradan basalım. Hoppa. Örümcek, seni de göreceğim. Sen dur bakalım. Şu yollardan nasıl geçeceksin çok merak ediyorum. Ben bile bu kadar zorlandıysam yani seni hiç tahmin bile edemiyorum. Evet arkadaşlar, çok az kaldı.
İki buçuk dakika oldu şu anda. Harika iniyorum. Hoppala. Evet. Evet. iki otuz dokuz arkadaşlar. Güzel bir skor bence. Bakalım örümcek kaç dakikada inecek.
Evet arkadaşlar, sanırım Şimşek aşağıya indi. Artık sıra bende. Bu görmüş olduğunuz arabalar Toros. Bu arabaları eskiden dedelerimiz kullanıyormuş. Köyde falan çok iyi iş görüyor. Özellikle o rampalar, o yollar gerçekten ideal. Evet, şimdi hadi bakalım sıra bende. Başlayalım. Şimşekçim aşağıda bizi bekliyor. Evet, önce bir çalıştırayım, motor ısınsın. Malum bunlar eski arabalar. Zaman başladı. Hadi bakalım. Rastgele. Hop. Şuradan ineyim. Hop. Oo, gerçekten bu yollar çok zormuş. Şimşek nasıl indi acaba? Bunun bir taktiği var kesin. Ben bu arabayla çok zorlanıyorum. Evet, şuradan aşağıya. Hmm. Şimşek bu kadar hızlı gittiğine göre yolu daha önceden biliyor olmalı. Seni uyanık Şimşek seni. Ben de buradan gideyim bakalım.
Örümcekçim ne yaptın ya? Kaç saattir inemedin hala aşağıya. Seni bekliyorum burada. Ağaç oldum.
Dostum saçmalama, daha yeni başladık yarışa. Ve daha bir dakika bile olmadı. Bekle bakalım, geliyoruz aslanım. <laughs> Göreceksin sen şimdi.
<laughs> Bu kadar saattir seni bekliyorum. Oho! Sen gelene kadar burada ilkbahar oldu dostum. Sen gelemeyeceksin anlaşılan. Ben ne yapsam, bir benzinliğe falan mı gitsem ya? Benzin alsam o zaman. Yani senin geleceğin de yok. <laughs>
Sen öyle san. Birazdan oradayım. Üstelik seni geçeceğim. Tamam mı? Beni sinirlendirme istersen. Hadi şu anda işim var. Seninle uğraşamam Şimşek.
Peki o zaman ben benzinliğe kadar gidiyorum. Görüşürüz örümcekçim.
Görüşürüz Şimşek. Hadi bakalım. Evet, şuradan atlayalım. Of. Gerçekten geç kalacağım. Çok çok zaman kaybettim. Hop. Ay, çok zor, çok zor arkadaşlar, çok zor. Bu arabayı gerçekten kullanamıyorum. Direksiyonu falan hidrolik değil. Çok zorluyor beni. Evet, yollar da çok karışık. Allah'ım Şimşek'in rekorunu ne olur geçeyim. Çok az kaldı. Çok zaman kaybettim.
Ah eyvah eyvah eyvah. Rezil olduk Şimşek'e. Şimdi bir ton dalga geçecek benimle. Hadi çık Toros hadi. Ah yok çıkamadı. Eyvah. Haydi geçmiş olsun. Of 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 of. Geri geri gidiyoruz. Hop ağaca tosladık. Çok kötü oldu bu. Of ne diyeceğim ben şimdi Şimşek'e. Benimle çok alay edecek. Oo zamana bak ya. Neredeyse üç dakika oldu. Of. En iyisi bizim uçan adama söyleyeyim de çaktırmadan benim yerime teste o devam etsin. İnşallah uçan adam yukarıdadır. Hemen ona haber vermeliyim. Hemen çıkayım da şuradan bir el falan sallayayım. Görsün beni. Of yok. Göremiyorum kimseyi. En iyisi aşağıya kadar inmek. Biraz daha hızlanmam lazım. Şimşek gelmeden hemen testi tamamlamam gerekiyor. Tüh, olmadı ya. Çok kötü oldu. Biraz daha hızlı koşayım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa. Evet, uçan adama el sallamam lazım. Görüyordur umarım beni. Sanırım gördü.
Aa, sanırım örümceğin başı dertte. Eh, belliydi. Tamam tamam gördüm, el sallama bana. Şimdi iniyorum aşağıya. Eh, sanırım araba testiydi değil mi? Sabah bir şeyler söylemişti bana, tam olarak hatırlayamadım. Neyse, şu Toros'la ben bir aşağı ineyim. Büyük ihtimalle aşağıda beni bekliyor örümcekçim. Aa, zaman başladığına göre bu bir test sürüşü olacak. Evet bakalım. Ne şimşek ne örümcek. Hepsinden daha iyi olduğum kesin. Hiçbiri benim hızıma erişemez. Şahin'le bile giderim ben. Evet, atlayalım. Gerçekten köy yollarında çok başarılı bir araba bu. Hmm, demek ki dedelerimiz o yüzden bu arabayı tercih ediyormuş. Hem geniş hem de ferah. Yalnız direksiyonu çok sert. Hidrolik değilmiş. Evet, alışmamışız çünkü. Evet. Şuradan inelim. Çok güzelmiş bu yollar ya. Gerçekten. Jeep gibi araba. Maşallah. Oh. Daha bir dakika oldu. Sanırım ikisinin de rekorunu kıracağım.
Şu yolları deneyeyim. Eh, şurada bir patika var. O patika yoldan gidebilirim. Evet. Vay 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 vay. Çok güzel bir yol, çok. Bayıldım gerçekten. Aslında buralarda jiple takılmak lazım. Bu arabayla uçuş yapsam mı acaba? Şöyle güzel bir fırlasam. Ama yazık olur, arabada çok güzelmiş. Hop. Evet. Zamanım azaldı. Çok azaldı. Evet. Şuradan çıksak ne olur? Oo, ho, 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 ho. Kayalar, kayalar, kayalar. Evet. Son demlere yaklaştık. Buradan biraz hız yapmam gerekiyor. Aa, bu yol tehlikeli galiba. Örümcek buradan düşmüştü. Hmm, çok dikkat etmeliyim, çok. Evet, atlattım, evet. Sanırım atlattım. Ah, örümcek. Neredesin? Ah, şimşeğin rekorunu kıramayacağım galiba. Oo, tabii şimşek çok hızlı. Motoru falan kuvvetli. Yani bu araba gitmiyor. bir dört motor var bunda. Evet. Az kaldı, iniyorum şimdi. Evet, işte tamamladım parkuru. Oh be, sonunda indim. Hmm, örümcek gitmiş demek ki. Aa Şimşek, ne zaman geldin sen?
Dostum örümcek nerede bu arada?
Dostum örümcek buralardaydı.
<laughs> Anladığım kadarıyla benden önce gelemedi buraya. Evet, onunla dalga geçeceğim için kaçtı bilerek, değil mi?
Aa dostum olabilir. O yüzden beni tembihledi. Eğer bana bir şey olursa el sallayacağım. Sen benim yerime yarış demişti. Ve sen de beni yakaladın.
<laughs> İlahi örümcek. Ben onunla çok dalga geçeceğim. Görüşürüz uçan adam. Kendine iyi bak. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyu izlersiniz artık. Hoşçakalın. Bay bay.